Herkese merhaba. Bugün yine Survival'dayız. Bizim yemeğimiz varmış. Burada da demirlerimiz pişiyor. Pişsinler. Yemeğimiz varmış. Demir kılıç varmış. Bunlar ne yapıyor? Bugün oyunu bitireceğiz. Evet, bence yeter bu kadar. Hatta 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 Netherite bile bulabiliriz ama o oyunu bitirdikten sonra ya çok şu olur. Girelim Nether'ımıza. Hadi hadi hadi. Evet, en sen onu sen ne yapıyorsun? Git bakalım. Hiç en sevmediğim yer. Oo, ben kazanacağım tabii ki de. Gel lan buraya. <laughs> Oğlum neredeyiz biz? En son ben bir bedrock'ı gördüm sanki. Aşağı mı ineceğiz, yukarı mı ineceğiz? Bir bakayım geleyim. Bazalttayım. Allah kahretsin. Ya bazalt hiç sevmiyorum. Bu ne? Bir yok almadım mı ben? Her bazaltın bir kayası olur normalde. Ben nereye gideceğim? Evet, geldim. Biraz soru çıkmamış. Yes çubuğu. <laughs> Git bakayım. Anlıyorum. Evet. <laughs> Şunda X P farmı mı yapıyoruz? Zaten var. Ama da evet, evet. İkinci bir yes çubuğu. Önü sana mı vardı? Ver bakalım. Vermedi. <laughs> Hadi çık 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 çık. Ben biraz kasıp geliyorum. Çok kötü bir durumdayım. Biftek, biftek ver. Of, şu Wither iskeletlerinden nefret ediyorum. Hadi çık sen de beşinci. Yedi tane toplamam lazım benim. Çünkü. Aha. Hadi yürü. Hadi hadi hadi. Altı. Yedi vermedi. Hadi ver. Vereceksin yoksa kırarım. Kırarım. Bu demir kazmanın ne işi var bende? Elmas kazma var. Kırarım bak.
Verdi mi? Vermedi. Biraz yani sarı bir şey gördüm. Gelmiş sarı tır mıtır. Yemeğimi yemek yemek. Çapayla döveceğim ya. O nereye gitti? Ah, ah, döverim lan. Çapayla öldürürüm. Sekizi ver. Sekiz. Sekiz verdi. Sekiz de ver. On dört. On dört tane yetmez. Yetmez. Kırılır gözler, ölürüz. Aha. İkili combo. Git bakalım. Ver. Ver. Verdin mi? Vermiş. Sana da verdi. Oo, sen de mi gelmek istiyorsun? Ana gitti. Ana sen nereden çıktın? Sen öl, sen de, sen de, sen de, sen git. Ha, git, git. Hoş, hoş, hoş. Ölüyorum. Hayır. Oha nerede? Western bodum da altınlar niye? Ay ay ay. Gitme. Ha. İlk defa altın almış. Şu, şu altınları toplasak hiç sıkıntı olmaz. Takas yapacağız. Ver bakalım. Ne kadar altın? on altı. Tamam. Doğru. Şimdi Bastion yukarıya çıkmamız lazım. Bir yok yok. Kazacağız. Biraz kazdım. O zaman yemek kutu. Çok değişik. Yukarı mı çıkacağız aşağı mı? Aşağıda ne var? Brut var. Brut. Brut ne yapıyor? Sandık mandık yok mu? Sandık. Aa, orada. Brut, brut. Yürü git. Brut, brut, brut. Aa, her yerden brut geliyor lan. Ana siz nerede geldiniz lan? Sen ne yapıyorsun lan? Ana brut da gitti. Ana. Şşt, Baba koyayım git. Abi ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Koşamıyorum. Şu brutlardan nefret ediyorum ya. Ya oğlum nerede kaçacağım ben? Birine onu, hayır, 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 hayır. O, o siz nerede geliyorsunuz? Gidin. Allah. Nasıl? Anne, sen nerede tuttun ha? Kalkanımı kıracaksınız. Şöyle çok acıktım. Ben ne yapıyorum? Bay bay. Burada bak orada. Şunları kır. Arkadaşlar nasıl hızlı gidiyorum? Şu var. Çevirebilirsiniz. Şöyle biraz gideyim. Hızlıca. Aşağıya mı ineceğim bakalım? Aşağı değilse nereye? Nere burası? Son yemeğimi tükettim. Burada birisi var. O verimlilik. Bunu obsidian ver. Altın ver. Bu ne? Ekken bacak. Al ne at ya. Oo arbelet. Delme iki. Başka ne var? Altın avuç. Oha. Şunları al, gereksiz. Magma şeyi neymiş? Obsidiyenleri al. Ne altın bacaksı. Bir tane alsam mı? Lan daha çok varmış. Çok fazla tam. Yemek sıkıntımız çözülmüştür. Başka neresi var? Ne var? Çok fazla ok. Çok güzel. Bu ne? Mıknatıs taşı. Çok saçma. Aşağı. <gasps> Brot. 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 Git bakalım aşağıya. Hadi yallah. Hadi hadi hadi. Neyse. Sen bana mı? Keskin nişancıya bak. Şunları alalım ya. Bunlar güzel. Eve koyarız. Güzel. Zincir daha.
Hı. Hı. Aşağıya mı insek? Aşağıda ne var? Merhabalar. Merhabalar efendim. Kim var? Buradan çıkış. Ben bu Bastion'ı sevmedim. Bu benim sevmediğim Bastion. Envanter dolmuş. Taş kılıç ne alaka? Güç birlik yayım var. Ya git. Benim var yayım. Oo, bir sürü altınımız oldu. Tamam. Şimdi sadece peki. Ama Brut. Vallahi kötü. Ben bir tane şu botumu giy. Brut neredesin? Brut. Brut düşmüş. Allah Allah. Allah aşağısı boşmuş o. Düş lan aşağıya. Bunlar Brut da işbirliği yapmış. Geliyor. Lan atla. Geliyor. Lan orada bir sürü varmış. Sen bunu boş ver. Nasıl gideceğim? Ben bunları nasıl toplayacağım? Şöyle. Buraya altın atalım. Hadi. Hadi gel. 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 Hadi. Allah Allah. Aferin. Ghost. Ghost bir git. Allah Allah. Gel lan buraya Ghost. At. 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 Arkaya attın lan. Bana at. Lan oğlum çok iyi atarım ben hadi. On. Git. Allah Allah. Göremiyorum. Yes baby. Barut ne alaka? İyi misiniz? Gençler neredesiniz? Allah altın al. Ye.
Ne attın? At bak bunları al. Al. Kara taş ne alaka? Al kömür. Kalsın. Babacığım. Onca altın attım bak. Bakalım ne attınız? Öldürüncüsü? What? Dur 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 dur. Çapamı attım yanlışlıkla. Ha çapamı var ha. Gel at şunları, ver şunu. Şunu ver. Ver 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 ver. Ver. Oğlum versene. Ver. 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 Dur bana çekiyor. Tamam şimdi ver. Heh. Daha var mı? Ha? Wow. Benim çakmağı vardı. Şu gereksizleri atalım. Demir kazma ne gerek var? Uzi at. Okey, bu kalsın. Al. Kalsın. Crafting table mı? Bana yok. Nerede var? Ay sevmem. Kara taş at. Hmm, başka ne atabilirim? At bunu. Obsidian kalsın. Tamam. Ya sen de orada. Bu kadar atacağını sanmamıştım. <laughs> Cute. Lan almıyor oha. Gel sana atayım. Al, al, al. O ne lan? O nasıl? Hadi görüşürüz. O ne hocam o? Ender Pearl'lerimizi de aldık. O zaman nerede? Hah, şöyle güzel. Allah hayır hayır. Lava atlayacaktım. Neyse kurtuldum. <laughs> Sabah. Güzel şeylerimiz var. Ben oraya değil. İskelet geliyor.
Öyle. Elmaslarımı koyayım. Dolmuş. Dolmuş, dolmuş, dolmuş. Şunu şuraya çekseydin ya bu. Hı hı. Bunlar niye pişmedi lan? Bayağı demir var. Bu ne? Hı. Nether'a daha gitmeyeceğim. Kırsam mı lan portalı? Neyse, tamam. Biraz tarımla ilgilenelim bence. Son olarak. Oo, yağmur. Hay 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 hay. Kaç kaç. Creeper elimi patlatacaktı. Creeper gelsene. Gel hadi gel küçük Creeper. Gel. Gel gel. Köylü. Köylü. Lan zombi sen ne yapıyorsun lan? Köylü bizim işçimiz. Ne oldu lan bana? Creeper. Git bakalım. Gidin lan. Neyiniz var? Sizin. Onları demir golem farmı için kullanacağız. Köylüleri. Köylü mü? Sen rahatça uyu. Neredesin lan? Evini. Aha ya gitmedim. Gel. Gel gidiyoruz. Suya dikkat et. Gel, gel. Yani kapısını kim açtı lan? Üç tane tavşanımız var. Ben yapacağım lan. İnsan git. Dın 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 dın. Ender incimiz de var. Çekilen orada.
Hayır, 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 hayır. Buna da avuç tutayım. Ne olsun? Ya oğlum bak. Şurayı düzeltsene. Şimdi köylerimize bakalım. Ne yapıyorlar? Havucum var. Burayı kim açtı lan? Sen mi açtın? Ne satıyorsun? Zümrütüm var. Bence bir tane köy. Ne? otuz altı tane zümrüt. Kazıkçı mısın lan? Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Gideyim artık. Hay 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 hay. Kaçmadı değil mi? Kaçtılar mı? Bir. Neyse böyle daha iki. Diğerini. Neyse hadi görüşürüz.